Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızda yeni bir figür incelemesiyle bulunmaktayım. Bugün inceleyeceğimiz figür, waifularımdan birisi olan Mai'nin ikinci figürü. İlk figürü bir önceki videoda bulabilirsiniz. Hadi hiç durmadan videoya geçelim. Videoların devamı için kanala abone olup videoları beğenebilirsiniz. Çok müteşekkir kalırım. Hadi sizlerle birlikte videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta kutu içeriğine bakacak olursak burada şöyle yükseltecek olursam Mai gözükmekte. Bu da arkadan gözükmekte. Bu figürde iki tane yüz bulunmakta. Birisi böyle gülen yüz, birisi ise normal bakış atan yüz. Yani şurada göstereceğim gibi bir böyle gülen yüz, bir de düşünen yüzü bulunmakta. İki tane yüz bulunmakta. Bu da bir schedule figürdür, yani hareket etmez heykel gibidir. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki videoda bahsettiğim gibi bu ecchi bir anime değil. Sorun olacak ki bu standart aşk, duygusal, güzel bir öyküsü bulunan animedir. Eğer böyle değişik güzel animeler seviyorsanız, örnek veriyorum, mesela böyle garip olaylar, mistik olaylar gibi şey seviyorsanız bu animeyi seversiniz. İlk videoda bahsettiğim gibi mesela Mai'nin burada ilk videoda bahsettiğim tavşanlı kostümü giymesinin tek sebebi insanların onu görmemesi ve bu olayı çözüyorlar. Nasıl çözdüklerini de animede görürsünüz, spoiler olmasın. Neyse, Mai'nin okul üniformalarına geçiyoruz. Şöyle bir açalım. Tamam, sandalyesini oturtturdum. Burada poşetin içerisinde alternatif yüzü bulunmakta. Onu da açalım. Ha, şurada mesela. Burada kafasının çıkması sebebi şu an buradan çıkartıyorsunuz, alternatif yüzü koyuyorsunuz. Ya da aynen şöyle çıkartabiliyorsunuz. Ama ben çıkartmayacağım çünkü gülen yüzle kullanacağım. Şöyle kafasını şöyle takalım. Tamamdır, böyle bastırıcı. Çünkü bu kafasının çıkmasının sebebi ise şu görmüş olabileceğiniz bu iki yüz arasında geçiş yapmaktır. Şöyle eline şunu şöyle takacağız. Aynen öyle. Böyle bu kulağı aldım. Bildiğim gibi bilmiyorum. Ama çok kaliteli bir figür bootleg olmasına karşın. Ben acayip beğendim. Orijinalini almamın dediğim gibi sebebi <laughs> pahalı olması. Ve ben bu bootleg'inden gayet memnunum. Orijinallerini defalarca izledim. Ve bence mükemmel.
Animeden biraz bahsettim sizlere arkadaşlar. Animenin incelemesini yapacağım için daha fazla bahsetmek istemiyorum. Kauçuktan yapılma, yumuşak. Vücudu da yani dediğim gibi sağlam. Yani düşmeyle hemen tuzla buz olmaz. <laughs> Ben düşürmemeye gayret edeceğim tabii ki de. İkinci yüzde böyle. Ben bunu kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü Mai'ye gülmenin daha çok yakıştığını düşünüyorum. Şöyle bir fokus atalım. Bu alternatif yüz kutuma koyacağım. Diğer figürlerimin alternatif eşyalarını sakladığım yere koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk bu figürle bu figürü karşılaştıracak olursak bu daha uzun. Bu oturduğu için, bu da böyle olduğu için bir figür. Gayet güzel iki figürde. Dediğim gibi anime çok soracak olan arkadaşlar için tekrarım, ecchi anime değil. Kostümün giymesinin olayı insanların onu görmemesi ve insanların onu görüp görmediğini anlamak için bu kostümü giymesi. İyi ki de bu kostümü giyerek de işte bizim Sakuta ana karakterimiz olan işte bu Mai ile Sakuta ana karakter Sakuta ile tanışıyor. Devam edelim. Hikayenin devamını anlatmayacağım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere.
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this.